Hazreti zalimleri tanıyalım. Muaviye'nin annesi Ebu Süfyan'ın eşi Hind'in zalimliği. Ümeyye oğulları önderliğinde Mekkeli müşriklere kaybedilen Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimizin amcası Hazreti Hamza'yı sinsice öldürten sonra da onun göğsünü yarıp ciğerini çıkartan Hind binti Utbe'dir. Hala tartışılan konu şudur ki Muaviye'nin annesi Hind, Peygamber'in amcası Hazreti Hamza'nın ciğerini yedi mi, yoksa sadece çiğnemekle yetinerek yutmadan ağzından çıkarıp attı mı? Muaviye'nin babası Ebu Süfyan bin Harb'ın zalimliği. Ebu Süfyan bin Harb, Kureyş'in ileri gelenlerinden Harb bin Ümeyye'nin oğlu, annesi ise Safiye bin Hazm'dı. Asıl adı Sahf'tır. İslamiyet'e ve Hazreti Muhammed'e açıkça cephe aldı. Uhud ve Hendek savaşlarında Müslümanlara karşı savaşanların komutanı ve Ebu Leheb'in sağ kolu olarak birçok Müslümanı katletti. Ebu Süfyan'ın oğlu Muaviye bin Ebu Süfyan, Ehli Beyt'e zulmeden, iftiralar atan, Müslümanlar arasında fitne yayan ve Peygamber Efendimizin Ehli Beytini ve ondan sonra gelen halifeleri suikastlarla hedef alan kişidir. Hazreti Ali ile savaşmış, yenileceğini anlayınca Kuran sayfalarını mızraklara takarak İslam tarihinde ilk kez dini zulmüne kalkan yapmış ve insanları Allah ile aldatmıştır. Hakem olayı olarak bilinen hileli bir süreçte Hazreti Ali'den halifeliği almış, kendisi ve oğlu Yezid'e biat ettirmiştir. Böylelikle İslam'da babadan oğula saltanat dönemi başlamıştır. Muaviye'nin oğlu Yezid bin Muaviye, atalarının yolundan gitmiş, önce Hazreti Hasan'ı zehirleyerek katletmiş, ardından Kerbela olayında Hazreti Hüseyin'i ve yanındakileri şehit etmiş ve kendisine destek vermeyen tüm Müslümanları katletmiştir. Öyle ki, Mekke'yi mancınıklarla döverek Kabe'ye zarar vermiş, kuşatma ancak Yezid'in ölümüyle sona ermiştir. Emevilerin Türklere karşı ayrı bir nefret besledikleri ortadadır. Öyle ki, Kuteybe bin Müslim ile Emevi zulmü, Türk düşmanlığında zirveye çıkıyor. Kuteybe bin Müslim. Emevi komutanı Kuteybe kim bana bir Türk kafası getirirse, yüz dirhem vereceğim deyince, akşama kadar on bin Türk'ün kellesi getirilir. Kuteybe isimli vahşi katil tarafından Türk coğrafyasında toplam iki yüz bin Türk, vahşice katledilmiş. On iki bin esirin kafaları kesilmiş, binlercesi ağaçlara asılmış, yakılmış, hatta derileri yüzülmüş, Talkan'da, Curcan'da, Buhara ve Semerkant'ta Türkler topluca katledilmişti. Küçük kızlar cariye, küçük çocuklar köle yapılmış, ne kadar mal ve paraları varsa el konulmuştu. Şimdi bu alçak, Türk katilinin türbesi Özbekistan'ın Fergana Vadisi'nde, Andican vilayetinin Pamuklu köyündedir. Emevilerin mirası olan uydurulmuş dine mensup Türkler ise dedelerini doğrayan bu sapığın mezarına Allah dostudur diye gidip dua ederler. Günümüzde Emevileri ve bu zalim kişilikleri savunanlar da var. Ancak bu tarihi gerçekleri ne kadar kemküm etseler de büyük ölçüde kabul ederler. Yaptıkları tek şey, tamam ama İslam'ı yayan, fetihleri gerçekleştiren, bugünkü konumuna getiren kişiler bunlar demek. Bu gerçekleri olduğu gibi kabul edersek, inandığımız İslam da yolumuz da çöker, o yüzden görmezden gelmek zorundayız diyorlar. Bunun Türkçesi budur. Böyle yaparak hem Ehli Beyt'e, hem Allah'a, hem de Türk milletine ihanet ediyorlar.